İtfaiye Haftası'nın ve Balıkesir İtfaiyesi'nin kuruluşunun yüz seksen altıncı yılı kutlama etkinlikleri için bu sabah Atatürk Anıtı önünde toplanıldı. İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük tarafından önce Atatürk Anıtı'na çelenk kondu. Ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı söylendi. Buradaki etkinliğe küçük ve büyük itfaiye gönüllüleri de katıldı. Daha sonra Vehbi Yörük'ün itfaiye personelinin haftasını kutlamasından sonra itfaiye araçları sirenlerini çalarak konvoy halinde şehir turu attı.
Bütün mesai arkadaşlarımızın itfaiye haftasını kutluyor. Kazasız belasız görevler diliyorum.
İtfaiye Haftası etkinliklerine hafta boyunca devam edilecek.